Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son şu bölümde tarla yapmıştım. Bu bölümde de tarlaya çit yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Tarlaya çit yapacağım. Çit yazalım bakalım. Çit burada varmış. Dur. Yanlış yere tıkladım. Çit. Al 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 al. 3 tane çıktı. 3 ne ya? Çubuğum yok ya benim. Çubuk ha, o da doğru. 16 tane alsak yeter. Şöyle yapalım o zaman. Tamam abi. Şundan al şöyle. Tamam, 16 tane çit. 13 tane pardon. 18 taneymiş. Birisine bir söyleyemedik gitti abi ya. Neyse. Şöyle o zaman çitimizi yapalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Şunu ek o zaman. Çiti koy. Koy çit abi koy. Tamam, çit dedik buraya arkadaşlar. Bir tane çitimiz kaldı. Dur. Aklıma bir şey geldi. Şu beyaz çit neyle yapılıyor? Dur. O zaman bir tane kırsak yeter. Şu ağaçtan gideyim bir tane daha alayım arkadaşlar. Çit yapacağım için. Oyun sesleri de baya güzel ya. Değil mi? Çitimi yaptım abi. Tamam. O zaman gideyim. Şuradan çit. Çit yazalım. Şu çitten bir tane yapayım. Çit kapısı bu. Bunun adı arkadaşlar. O zaman şöyle bir dur. Tam şuraya ekeyim arkadaşlar. Aynen ektik abi. Şöyle yapsak güzel olur mu? Aynen. Çok güzel bir şey oldu. Şimdi de ikinci kat çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel oldu mu? Evet, çok güzel oldu abi. Şimdi sırada çipimi alayım da ikinci kata çıkmak kaldı arkadaşlar. İkinci kata da çıkalım o zaman. Birazcık da hayvan öldüreyim. XP kasın. XP de önemli arkadaşlar. Şuradan kır o zaman. Kır abi. Kır. Buradan ben kırayım. Kır abi, kır, kır. Ben bu ağacı kırayım. Kırdıktan sonra ikinci katımıza çıkayım. Bu inek. Bu ne biçim ses ya? İneğin sesi de salak gibi çıkartıyorlar. Ne biçim inek sesidir bu? Neyse abi o zaman. Şuradan ekelim. Kaz abi. O kadar odun çıktı abi. O zaman şuraya da kazalım. Bu bölümde maden mi kazsam ki? Evet arkadaşlar, bu bölümde maden de kazayım. Maden de açıkçası çok önemli. Maden yani çok önemli abi. İsmin de bir 3-4 olsun abi. İsmin çok düşük. Ağaçları kır abi. Kır kır. Kıralım bir.
Kır abi kır. Evet, ben o zaman biraz daha ağaç kırayım. Şu ağacı da kırayım. Biraz çok ağaç kırmam lazım benim. En az bir 30 tane lazım yani. 30'a yakın lazım. Ay 20 tane yeter gibi. 20, 25. 25 olsun hadi bakalım. 25 tane bir kırayım. Yani şeyim de battı gitti benim de. Neyse hadi 18 tane olsun. Geleyim o zaman. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Odunlarımız hazır. Acık toprak kırayım şuradan. Aynen abi kıralım. Nasılsınız lan? Aa köylü. Nasılsın lan? Ne yapıyorsun lan? Takas yapabiliyor musun sen? Bas git lan. Seni ben ne yapacağımı biliyorum lan. Benim mekanıma gelmiş lan. Baksana şu tipe. Bu nedir abi? Neyse hadi çık. Lan hemşerim nasılsın lan? Kardeş. Nasılsın? İnekleri mi koklatıyorsun? Allah Allah. Köylüler buraya geliyor ya. Köylüler ta Minecraft'ın öbür ucuna geliyorlar. Adamı. Köylü buraya gelmiş. Neyse hadi bakalım. Dur lan ben beyaz oda kalmışım. Allah. Allah senin. Ben bu siyah odun ya uçsun diye şey olması lazım. Siyah odun. Of abi ya. Neyse baştan kazarız, sıkıntı yok. Artık videolar 20-25 dakika sürebiliyor arkadaşlar. Zaten kazarız yani. Sıkıntı olmaz. Kazarız. Kaz abi. Kaz. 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 Kaz abi. Tamam, 10 tane yetmez abi ya. En az 20 tane lazımdır. Neyse o zaman 18 tane kazmışım, yetti. 12 tane kazsak yeter mi acaba? Neyse abi şuradan da şey yaptık. Neyse hadi gidelim o zaman. İkinci katımı çıkayım bari. Oğlum dur, ne yapıyorum ben ya? Yanlış tuşa tıkladım. Bak şöyle hızlı yöntem. 48 tane odun. Yeter mi abim? Artık zaten zemin yapmayacağız ya. Zemin yapmadığımıza göre. Şöyle.
Şöyle yap abi. Yap aynen abi. Dik. İkinci katta bir çıkayım. Bu gıcık köylüler niye ses çıkartıyor? O ses ineğin sesi abi. İneklerin sesi iğrenç oluyor Minecraft'ta. Baksana adam hala burada duruyor. Milletin evinin olduğu yerlere hep geliyor bunlar. Burayı köy zannetmedin değil mi lan? Köy zannetmiştir o burayı. O yüzden buraya gelmiştir. Baksana adam burada yaşamak istiyordur. Sevdim. İkinci kat çıkıyorum lan ben. Ay düştüm ya. Ve Allah Allah. Neyse zaten 3-5 tane daha odun kırsam yeter arkadaşlar. İkinci katta çıkmış olurum. Başka ne yapsak? Maden de mi kazsak ki bölümde? Maden de kazarım. Bir de ben lav arayacağım. Lav. Elmas arayacağım madende. Gel abi. Kırılıyor şu anda odun da. Ama elimde mi kırıyor? Lan beyaz odun. Uyuşsun diye aslında beyaz odun da güzeldi arkadaşlar. Ben uyuşmasını istiyorum. Çapayla niye kırıyorum acaba? Kafa gitti. Kafa vallahi gitti abi. Çapayla kırıyoruz. Kır abi. Kır. Yeter mi ki bu kadar abi? Yeter bir bakalım. Aç bakalım abi. Tamam 20 tane çıktı. 20 tane. Bundan 20 tane çıktı beyaz odundan. Çünkü beyaz odun da bazen işimize yarıyor. Bundan 22 tane çıktı. Tamam. Baksana odunumuz bayağı. Baksana kaç tane odunumuz oldu arkadaşlar. Bir 3-5 tane daha mı ev yapsam ki ben? Beyazlarla da buraya çıkayım. Vallahi billahi. Heh, vallahi bundan çıkalım abi. O zaman alayım. Son bir kat daha çıkayım şöyle. Baksana manzarası falan güzel olur buranın. Manzarayı izlemesi falan filan ne bileyim işte. Manzarayı izlemek süper olur. Bir tane de balkon da yaparız. Tamam da abi az kaldı bayağı. Şöyle iki tane daha blok koysam atlayayım. Hayt. Gıcık gıcık ses ya. Hiç sevmem de ben. Ama kendim söylüyorum işte. Ben normalde böyle sesleri hiç sevmiyorum. Neyse tarlamız bozulsun bir daha yaparız. Yanlışlıkla tarlaya atladım be abi. Stik hadi.
İçinde. Evimiz var, tarlamız var. İkinci katımıza çıkacağız. Gayet iyi oluyor bence. Bir de cam da yapayım, cam. Dur, cam nasıl yapılıyor çok merak ettim bu arada. Gideyim. Cam yazayım şöyle. Cam. Bu cam mesela böyle. Ama ben böyle ince camlar nasıl yapılıyordur? İnce camlar daha kolay abi de. Kalın camları da olmadan ince camlar da yapılamıyor değil mi abi? Ben o zaman bir yerden... O zombi sesi miydi? Zombi sesi olmasın abi. Kesin zombi sesidir abi. Çok dikkatli olmak lazım. Gece oldu zaten. Zombiler çıkabiliyor. Gerçi sabah da çıkıyordu oyunda. Böyle ağaçların altında. Maksimum ağaçların altında çıkar zombiler. Sabah. Gece çok çok zombi oluyor Minecraft. Herobrine mi geldi lan? Baksanıza arkadaşlar, Herobrine'in sesi geliyor. Herobrine görünce böyle sesler alıyor ya Minecraft'ta. Aynen. Şu odunu da kullanayım ha. Odunun bir sürü hiç kullanmıyorum. E yap. E. Gerçi bunlar kumlardan mı yapılıyordur? 8 tane abi. İkinci kat çıkacağım da. Dur. İkinci katı şöyle bir çıkayım. Oo Mac. Güzel oldu vallahi, güzel oldu abi. İkinci kat. Bu bölümde ne yaptık arkadaşlar? Tarla yaptık. Tarla yaptık diyorum. Tarlayı ikinci bölümde, üçüncü bölümde yapmıştık. Bu bölümde Minecraft'ın bölümünde arkadaşlar tarlaya çit yaptık. Ondan sonra ikinci kata çıktık. Daha çok şey yapacağız. Tarlaya çit yaptık. İkinci kata çıktık. Güzel şeyler abi. Sonra baksanıza çirkin görüntü oldu. Tarlaya çit yaptık. Bir de ikinci kata çıktık. Süper abi. Ben şunu yapmak istiyorum bakın arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu yapabilir miyim? Beyaz odun var ya, beyaz odunla mı yapsak ki? Gideyim şöyle. Şuraya bir merdiven yazayım arkadaşlar. Merdiven. Merdiven. Abi nasıl yapacağız bunu? Aslında basitmiş açıkçası arkadaşlar. Hatta basit bile değil. Çok basit. Oo! Oo! Bu ne biçim sesti ya? Allah. 47 tane.
Ulan elini bu varken yapamıyoruz değil mi arkadaşlar? Al abi al. Abi ne kadar yaptık ya. Ben hiç yapamayız diyemiyordum. Kaç tane yaptık? Vallahi baksana, istediğim şeyi yapabiliyoruz hemen hemen. Baksanıza. Oo. My God. Oh my God. Oh Mac. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Neyse o zaman ben başka bir şey daha yapayım. Merdiven yazayım. Merdiven. 9 tane abi. 9 ne yapar? 9 da iyi. 9 dedim, 27 çıktı. O zaman şuraya bir tane merdiven yapayım. Bu da yatak şart. Kaç bölüm oldu hiç yatağımız yok. Minecraft'ta 4. bölüme geldik, hiç yatağımız yok daha. Evet, merdiveni de yaptım. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Merdiveni yaptım. Merdiven tamam. Merdiveni tamamladık abi. Merdiven okey. Merdiveni yaptık abi. Neyse bakalım. Bölümde evimize merdiven yaptık arkadaşlar. Sonrasına çit yaptık tarlamıza. Sonrasına ikinci kata çıktık. Şimdi balkon yapacağım diyeceğim de. Evde gayet geniş ha. O zaman bölümde ben tarla kazayım abi. Tarla da iyi yani. Çapa yazayım şöyle, çap. Tak tak. Şundan da kılıç yapayım abi, hiç kılıçım yok. Hatta iki tane yapayım şöyle. Sandık yazayım. Bir tane eve hiç sandık yok. Sandık da yapacağım. Sandık. 7 tane yapabiliyormuşuz abi, süper. Sandığımızı da şöyle evimize koyalım. Sandığı da şöyle tam ortaya koyayım. Başka ne kaldı arkadaşlar? Başka da bir şey kalmadı ya. Hesap açayım dur. Deneme süresindeyim ya arkadaşlar. Neyse. Yapmadığımız tek bir şey kaldı. Bir de balkon. Minecraft 5, 2, 3 bölüm kaldı Minecraft'ın. 1-2 bölüm kaldı Minecraft'ın bitmesine sanırsam. Ama Minecraft'ı bir de oynarız. Yeni Minecraft yeni sürümlerine başlarız. Yeni sürümüne, başka sürümünde oynarız. Bu sürümün final olacak. 2 bölüm, 3 bölüm sonra Minecraft. Bir tane şey kaldı değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bizim odun bulmamız lazım. Odun kırmamız lazım. Eve balkon yapacağım.
Demirler zaten var. Evi zaten genişlettik abi. Ev ikinci kata çıktık. Evde ikinci kata çıktık. Yani iyi. Yani iyi bir şey yaptık. Kır abi. Balkon yapacağım zaten. Tek geriye balkon kaldı abi. Tek yapmadığımız Nether portalını yapınca final yapacağım oyunu. Nether portalını bulunca. Bir de bir tane bir iki 3-4 tane de elmas bulunca. Ah. Şurayı kazayım. Ama Minecraft'ın yeni sürümleri gelecek. Bu sürümün şeyi olacak yani. Tamam abi. Burayı yaptık. O zaman kapı yazayım. Kapı. Kapı diyorum da abi. Ha, yapıyoruz da arkadaşlar. Yapıyoruz da yani. Biz bunu crafting table'da yapabiliyoruz. Bakalım. Kapı yazalım. Kapı. Şunu bir işleyelim abi. Kapı yapamıyoruz. İşte abi. Al abi. Al. Tamam. Kapı yaptık bir tane. Hatta 3 tane yaptık. Ne bir tanesi abi ya. Kafa da gitti. 3 tane yapmışız. Tamam, 3 tane buraya koy. Tamam, şimdi sırada balkon kaldı. Bir de eve meşale yapacağım, meşale. Balkon yaptın, evi çirkinleştirdin demeyin. Ben balkonu yapacağım. Balkonda yanı şartlı eve. Arkadaşlar öyle diyeyim size. Balkonumuzu yapalım. Şurada çirkin görünmesine 3-5 direk koyacağım ya. Balkonun altına. Tamam. Bir tane kapı yaptık. Kaç dakika olduğuna bakayım. Arkadaşlar yaklaşık 18 dakikamız olmuş. 18 dakikada o kadar da yok yani. 18 dakika olmuş arkadaşlar. Yani fazla değil. Size öyle diyeyim. Şu balkonu. Of, düştüm. Şöyle bir tane daha kazayım. Bir iki tane daha. Kaz abi.
Kas. Tamam abi. Getir şöyle. Tamam, geriye ne kadar kaldı abi? Dur. Şunu şöyle koy. Bunu böyle koy. Şimdi gel. Gelelim. Balkonu yapacağız. Sonra nedir? Sonra portal yap. Portal yapacağız. Kaz abi. Kaz. Kazalım şöyle arkadaşlar. Nedir? Bir tane portal yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evde zaman hemen hemen tamamlandı ev arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Minecraft'ın 4. bölümü için. Minecraft uzun bir süredir gelmiyordur arkadaşlar. Sebebini açıklayayım. Minecraft'ın deneme sürümü olduğu için. Bir de çok serimiz var. Eskiden gibi böyle 3-5 serimiz yok. Çok serimiz var arkadaşlar. O yüzden dolayı. Şimdi yazalım. Ne hallerine? 3-5 tane bas. Geri kalanını al. 3-5 tane bastık. İlk önce şurayı bir güzelleştirelim. Envanterimizi açalım. Şuradan. Abi. Nerede ya? Ha buradaymış. Şurayı bir güzelleştirelim. Çünkü çirkin olmuş. Çirkin gözüküyor. Bakın güzel oldu mu arkadaşlar? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Güzel oldu mu olmadı mı? Ona göre yorumunuza cevap vereceğim ve kalp atacağım. Tamamlandı abi. Evde balkon kalmıştı. Balkonda tamamladık. Yani tam tamamlamadık da daha. Şöyle balkonu dik abi dik. Tam. Şunu balkonu yapacağım. Sonra bölüm bitireyim. Daha çok var da abi. Bir tanecik de olsa bir kılıç yapayım yani. Bir tanecik de olsa bir kılıç yapayım. Sandığımızın içi de boş. Boş şeylerimizi sandığımıza koyalım abi. Koy abi. Envanterimizdeki her şeyi Sandığımıza koyalım abi. Bu domuz niye böyle gıcık ses çıkartıyor ya? Bu ne bir ses? Koy abi. Tamam, geriye balkon yapacağım. Balkon içinde bir tane çit lazım arkadaşlar. Şunu koy. Bunu koy. Koy. Koyduk abi. Koy abi, tamam. Evet abi, baksanıza şu görünüş arkadaşlar. Süper oldu. Vallahi süper oldu arkadaşlar. Çit kaldı. Şurayı da çitle doldurduğumda balkon tamamlanacak. Diğer bölümde büyük ihtimal şuraya bir tane nether portal yaparız. Al abi. Ay, şu siyah odunu kıracağım. Nerede siyah odun? Minecraft'ın bu sezonu, bu bölümü bitiyor. Mesela bayağı az kaldı. 2 bölüm mü, 3 bölüm mü ne öyle bir şey. Çünkü deneme süreme baksanız arkadaşlar. 26 dakika. 2 bölüm anca gelir. Videoları da kısaltacağım zaten. Minecraft için. Deneme sürem bitti ama yeni sürümlerine falan başlayabiliriz. Tek yapmadığımız Nether portalı. Başka bir şey kalmadı. Tamam. Nether portalından başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Tek Nether portalı. Başka bir şey yok. Sandığımızın içi boş. Tamam. O zaman şunları yerleştir abi. 3-4 tane bas. Bas 2-3 tane. 3 tane yeter mi ki abi? 3 tane yeter valla. 3 tane o zaman ben balkona bir koyayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Gel abi. Gel abi. Şimdi buraya yazalım. Şu odunları da bir işleyeyim ben. Geri kalanını al abi. Koy şimdi, bizim veletler var bu arada. Onların sesi gelebilir. O zaman şöyle bir alalım. Neredeydi abi? Şimdi yazalım. Tam 3 tane abi. 3 tane yeter mi? Yeter vallahi. Sonra videoyu bitireyim. Evet, 20'ye geçtik büyük ihtimal dakikamız arkadaşlar. Şöyle bir görünüşe bakın. Kapı da açık kalsın. Şu görünüşe bir bakın. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Süper olmuş değil mi? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.